Dördüncü deneme 21. soruda kaldık. Oradan devam edeceğiz. Hazır mıyız? Başlıyorum. Evet, 21. soru. Seçeneklerden hangisi verilen görselin bir parçası değildir? İkinci seçeneğe bakalım. Evet, ikinci seçenek burada. Üçüncü seçeneğe bakalım. Üçüncü seçenek burada. Dördüncü seçenek burası. Beşinci seçenek burası.
Aman soruya geçmesinler. Cevap.
Beşinci seçenek burası. Altıncı seçenek. Evet, altıncı seçenek de şu ikisi. Evet, bunlar var. Birinci seçenekteki emojiler görselimizde yok. Şimdi sadece şu var. Bakın şu var. Ama ikisi aynı anda bu görselimizde yok. O yüzden birinci seçenek bu üç görselin parçası değildir. Verilen küpün açılımı seçeneklerden hangisidir? Evet, küp sorusu, açılım sorusu, küp açılımı. Evet, bununla ilgili şöyle bir bilgi vereyim. Küplerin karşılıklı kenarlarını bulmanız gerekiyor. Karşılıklı kenarını bulursanız açılımını çok kolay bir şekilde bulursunuz. Burada 3 tane küp verilmiş. Bu 3 küp aynı küp çocuklar. Farklı küp değil. Aynı küp sadece döndürülmüş hali. Bakın şimdi şöyle söyleyeceğim. Şurası yeşil, şurası mavi. Bu küp şu şekilde şöyle döndürülmüş. Döndürülünce bakın yeşil buraya geçmiş burada ve kırmızı gelmiş. Şimdi kırmızı buraya geldiğine göre bu mavi arkaya geçti değil mi? Mavi arkaya geçtiyse, kırmızı buraya geldiyse bu mavi ile kırmızı karşılıklı olacak. Bakın mavi ile kırmızı karşılıklı olan bu var. Şimdi tekrar çevirdikten sonra
Hocam ikincide de.
kırmızı buraya gelmiş. Bakın kırmızı buraya gelmiş. Pembe gelmiş. Şimdi burada yeşil vardı değil mi? Yeşil arkaya geçti. Pembe buraya geldi. O zaman yeşille pembe karşılıklı kenar olacak. Yani şu yeşille pembe karşılıklı kenar olacak. Diğerine de bakalım. Üstte sarı var. Bu döndürüldüğü halde hiç siyah görmediğimize göre şu altını hiç görmedik. Alt tarafı da siyah oluyor. O yüzden cevap üçüncü seçenek oluyor. 23. soru. Soru işareti yerine hangi şekil gelmelidir? Evet, burada ekmek, yarım ekmek var. Bu yarım ekmek belli şekillere dönüşmüş. Burada altımızda da bir tane, altında da Donut var. Bakalım nasıl olmuş. Ekmeğimiz yönü değişmiş. Sağ tarafa doğru saat yönünde döndürülmüş. Yani şu ucundan tutup şu şekilde kaldırılmış. Bu hale almış. Sonra tekrar bu ucundan tutup çevrilmiş. Bu hale almış. Yani sağ tarafa doğru saat yönünde şeklimiz döndürülmüş. O yüzden bunu ne yapmış? Almış, aynı yönden çevirmiş. Bu oluşmuş. Tekrar bunu buradan tutup çevirirsek şu şekilde ayağa kalkar. Hangi seçenekte var? Dördüncü seçenekte oluyor cevabımız. 24. soru. Görselin verilmeyen parçası hangisidir? Parça bütün sorusu yine. Evet, şu soru işaretiyle gösterilen kapalı alanın arkasında seçeneklerden hangisi olduğunu bulmamız isteniyor. Şimdi seçeneklerden sırayla gidelim. Birinci seçenekte bakın ağacın kök kısmı var. Yani şu kısım var. Bu kısım zaten buraya konmuş. Bu olmaz. İkinci seçenekte ağacın kökünün diğer tarafı şu kısım var. Bu da orası değil. Üçüncü seçenekte bakın ağaç evimiz görünüyor. Buradaki arkadaki de ağaç ev ama bu ağaç evin tamamı gözüküyor. Bakın şu alt tarafı bu şey şunun arkasında olmaması gerekiyor. O yüzden bu da olmaz. Geçiyoruz. Dördüncü seçeneğe bakıyoruz. Dördüncü seçenek zaten ağacın şu kısmı şöyle göstereyim. Şu arası o da değil. Beşinci seçenek bakın ağaç evimizin üst tarafı ve yapraklar gözüküyor. Yani şu arası oluyor. O yüzden cevabımız beşinci seçenek. Altıncı seçeneğe de bakalım. Altıncı seçenek ağaç eve çıkan merdivenler, yani şurası oluyor. Cevabımız beşinci seçenek. Evet, 25. soru. 25. soru biraz daha zor diyebilirim. Hani çok zor değil ama biraz düşünme gerektiriyor. Biraz dikkat gerektiriyor. Şimdi soru neymiş bakalım. Bisiklet ile çocuk arasındaki konum hangi seçenekte yoktur? Bakın burada bisikletle çocuğun belli konumları verilmiş. Yani çocuk bisiklete göre yer değiştirmiş. Bir önüne geçmiş, arkasına geçmiş, sağına geçmiş, soluna geçmiş. Bu seçenekteki kedi ile kutu arasındaki konumlardan hangisinin olmadığını bulacağız. Şimdi bakın buradaki çocuk bisikletin arka tekerinin önünde. Buradaki kedi kutunun arka tarafı demeyeyim de sol tarafının önünde duruyor. Yani birinci seçenekle bunu eşleştirebiliriz.
Evet.
İkinci seçeneğe bakalım. Bakın burada çocuk bisikletin en solunda duruyor. Hani bisiklete göre arkasında da bize göre en solunda duruyor. O yüzden bununla bunu eşleştiriyoruz.
Dördüncü seçeneğe bakalım. Dördüncü seçenekte kedi kutunun önünde. Bakalım seçeneklerden hangisinde bisikletin önünde var? Şurada şunu gösterebiliriz. Ondan sonra altıncı seçenekte kedi kutunun sağında. Buradaki çocuk da bisikletin sağında. Bununla bunu eşleştiririz. Buradaki görsellerin hiçbirinde çocuk bisikletin üzerinde yok. O yüzden kutunun üzerindeki kedi bu görsellerde cevap üçüncü seçenek. Soru işareti yerine kaç balon gelmelidir? Evet, yine güzel bir soru. Şöyle düşünmenizi gerektiren, görselle resimler arasında ilişki kurmanızı gerektiren bir soru. Burada bir bisiklet verilmiş ve yan tarafına bir tane balon yapılmış. Buradaki bisikletin yan tarafına 3 balon yapılmış. Niye buraya bir balon yapılmış, 3 balon yapılmış diye şöyle düşünürken, bakarken, ederken hemen dikkatinizi çekiyor. Burada bir tekerlek var.
Öğretmenim ben
Burada bir tekerlek var. Bir balon var. Burada 3 tekerlekli bisiklet var. Yani 3 tane tekerleği var. Burada 3 balon var. Bu motosikletimizin de 2 tekeri olduğu için, 2 tekerleği olduğu için burada 2 tane balon olması gerekiyor. Cevabımız ikinci seçenek. 27. soru. Soru işareti yerine hangi görsel gelmelidir? Yine ilişkilendirme sorusu, benzeşim de deniyor. Verilen görsele göre verilen görsellerin nasıl bir arasında ilişki olduğunu, benzerlik olduğunu bulmaya çalışıyoruz. Evet, burada bir koyun var. Sonra koyundan ok çıkmış, ip, ipten de ok çıkmış, çorap. Burada şöyle bir bağlantı kuruyoruz. Koyunun yünü var. Yünden ip yapılır. İpten de çorap yapılır. Aynısını ikinci görselimizde uygulayalım. İnekten süt elde edilir. Sütten ise ne yapılır? Peynir yapılır. Cevabımız üçüncü seçenek. Gelelim 28. soru. Evet, kay kelimesinin aynadaki yansıması seçeneklerden hangisidir? Evet, yansıma sorusu. Yakın olanları yakın çiziyoruz. Uzak olanları uzak çiziyoruz. O şekilde. Şimdi kay kelimesinde Y harfi en yakın. Y'yi çiziyorum. Y'yi rahatlıkla çizdim çünkü Y'nin tersi de düzü de aynı, fark etmiyor. Şimdi A'nın da aynı şekilde sağ ve sol aynı olduğu için A'yı da aynı şekilde bir uzağa çiziyorum. Şimdi geliyoruz K harfine. K harfini en uzak yere çizeceğim ama bakın ne olacak? Yakın ve uzak dedik ya, bakın şu K'nin uç tarafları yakın olacak. Arka tarafı yani şu düz olan kısım uzak olacak. O yüzden ne yapacağız? K'yi şöyle çizeceğiz.
Yani yak yazacağız ama K ters olacak. Cevabımız birinci seçenek. 29. soru. Şekilde kaç tane üçgen vardır? Üçgen sorusu. Öncelikle şöyle basit bir şekilde renkleri sayalım. Burada bir üçgen, burada bir üçgen, burada bir üçgen, burada bir üçgen var. Bu şekilde hemen 4 diye işaretleyebilirsiniz ama 4 değil. Bakın çiziyorum şimdi. Şu kalem rengini değiştireyim. Burada kırmızı olduğu için belli olmuyor. Evet. Şurada 1 demiştik. Bakın 1, 2, 3, 4. 4 tane görünen üçgen var. Bir de şurası, iyi bakın şuradan şu iki üçgenin birleşimiyle bir üçgen daha oluşmuş. O yüzden bir üçgen daha orada oldu. 5 üçgen oldu. Cevabımız 5. 30. Dördüncü adım seçeneklerden hangisi olmalıdır? Evet, şekil örüntüsü. Buna dizilim de deniliyor. Farklı farklı ifadeleri var. Evet, bakalım. Şimdi mavi, kırmızı, yeşil, turuncu, siyah. Bakın siyah buraya geçmiş. Sondaki siyah başa geçmiş. Mavi en baştaydı, ikinci sıraya geçmiş. Kırmızı ikinci sıraydı, üçüncü sıraya geçmiş. Yeşil üçüncü sıraydı, dördüncü sıraya. Turuncu beşinci sıraya geçmiş. Sonra turuncu en başa geçmiş. Sonra ne olacak? Buradaki yeşil en başa geçecek. Sonra kayacak. Turuncu buraya gelecek. Siyah buraya, mavi buraya, kırmızı buraya. Buna benzer bir soru daha önce çözmüştük. Yani en sondaki en başa gidiyor. Diğerleri birer sağa kayıyor. Yeşil en başa geçecek. Bakalım yeşil en başta olan ikinci ve üçüncü seçenek var. Sonra yeşil en başa geçince turuncu bir kayacak. Turuncu ikinci sıraya gelecek. İkisi de var. Sonra siyah üçüncü sıraya geçecek. Sonra mavi dördüncü sıraya geçecek. O yüzden cevabımız üçüncü seçenek oluyor.